İşte. Tek sen haritanı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Oyun kanalının ilk defa ilk Minecraft videosu sizlerle beraberim arkadaşlar.
İlk mi?
İlk Minecraft videosu.
Aa evet lan doğru, ilkti değil mi lan?
Arkadaşlar şimdi bu haritayı görünce şaşırmış olabilirsiniz. Biraz şaşırmış olabilirsiniz. Arkadaşlar evet. Bu Kadir Oyun kanalından kalmış bir seri haritası. Sadece Survivor haritası, ekip Survivor haritası. Bayağı bir oynadık, bayağı bir geliştik, bayağı bir olay yaşadık. Belediye başkanı seçildi. Koyunların, ineklerin hepsini kırdık.
Belediye başkanı ben vallahi hiç umursamıyorum. Sen ne, kimdi belediye başkanı?
Kimdi lan bana? Umut.
Muhtar da abi belediye başkanı.
Umut. Muhtar pardon. Umut'tu galiba.
Abi belediye başkanı kim lan?
Umut ya.
Abi belediye başkanı kimmiş?
Umut da. Bilmiyorum ki.
Abi belediye başkanı diye birisi yok ki. Muhtar var.
Doğru doğru. Ben unuttum işte. Benim kafam gitti böyle. Arkadaşlar şu gördüğünüz şu an önünde bir ev görüyorsunuz. Biz burada yaşıyoruz. Bu ev var ya. Kalmadı dert kalmadı ya.
5 kere yıkıldı.
Kalmadı dert kalmadı.
Vallahi ya hep yıkıldı.
Evet ilk başı yakıldı.
Bir şey Umut var ya ne istiyor böyle? 2-3 kere o yaktı hep. Lan ne yaktı?
Evet. Bir kere Ercan falan yaptı.
Bir kere de Ercan Kılcı'yı da yaktı. Siz tanımıyorsunuz onları tabii.
Evet.
Önce kanalda kaldı değil mi?
Aynen.
Arkadaşlarımız.
Arkadaşlar bu ev ilk başı yandı. Ondan sonra bayağı bir şey oldu. En sonunda gitti Umut. Lav döktü. Ben de su döktüm ve taş oldu her yer. Taşları teker teker kırıp kırıp da şu evi yapmak çok zordu arkadaşlar.
Kırdık, yeniden yaptık.
Çok uğraştırdım.
Yeniden yaptık bakın.
Evet. Katman kayası yaptık bu sefer.
Ama en çok abim yaptı.
Evet.
Evet diyorsun bir de.
Ama Eylül yardım etti yani. Onu diyecek.
Ve siz bilmiyorsunuz ya çok altın elmalarımız, elmaslarımız bol bol.
Evet.
Bitmiyor lan.
Nether'a gittik. Madeni bayağı yaptık. Onu yaptık. Bunu yaptık. Üf, çok zaman geçti.
Bitmiyor ki.
Ben bu sandıkları düzenledim arkadaşlar. Ben böyle düzenledim. Mesela şurada bloklar var. Şurada madenler var. Şurada kılıç, evet, ve set var. Yani alet edevatı.
Aa, bende bir tane slime blok var.
Burada gereksizlikler var.
Tek o kadar.
Herkesin yani benim böyle Ender chest'im var. Burada madenlerim var bir sürü. Altın falan filan var. Satışlarımız var arkadaşlar. Bir sürü satışlarımız var. Benim şurada böyle şu Kadir Sokağı gördüm. Ben o Kadir Sokağı diyorum. Neden bilmiyorum ama şu Kadir'in roketçisi, Kadir'in şeycisi, tatlıcısı arkada. Şu Kadir'in ekmekçisi.
Ay ya telefonu oynamaya oynamaya unuttum lan.
Şurada Kadir'in lapisçisi.
Böyle yanlışlıkla bak böyle ekrana böyle böyle yanlışlıkla çeviriyorum.
Öyle mi? İşte.
Sende oluyor mu o şu an?
Ya ben de olmuyor çünkü ben alışığım hala. Hala şeyim ya.
Baksana.
Arada girdim ben çünkü. Arada giriyordum ben. Daha geçen girdim.
Yoksa bende mi sorun var abi bak. Ben
Evet sen de sorun var aynen. Evet sen alışmamışsın. Biraz daha oynaman gerekiyor. Bu yana biraz daha oyna alışırsın.
Unuttum ya, bayağıdır oynamıyorum ya o yüzden.
Evet.
Yoksa elime alışıktı ya.
Bu arada aşağıdan like atmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan lütfen like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Bildirimleri de açın. Çünkü bildirimleri açınca yani ilk siz haberdar olursunuz video attığımda. Ve like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmınızda yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben hepsini okuyorum. Onu da söyleyeyim. Öyle.
Her siz şunu biliyor musunuz? Hani üstte böyle parçalanmış şey var ya. Ama biz bu evi game mode'a girip yaptık. Yani böyle yoksa bulamayız.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Yani yapacak bir şeyim yok. O kadar çok şey geçirdik ya.
Abi bir dakika sen söyleme sakın. Tamam ben söyleyeceğim. Hani üstte abi göstersene. Üstte hani parçalanmış bizim evden olan hani blok var ya, ikili kitaplık bir tane var arkadaşlar. O evdi. Havada bir tane evdi. O şey oldu.
Bak şuradan teleport olunuyordu. Bak şu yerde katman kesili bir yer var görüyorsunuz. Bak şu an mouse zaten yaptım. Mouse'umla yaptım. Oradan ışınlanıyordu oraya. Yani kodla.
Ama şimdi olmuyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şey yaptık. Onu kırdık. Çünkü Umut'un eviydi o. Bizimkini kırmıştı o yüzden.
Evet.
Yani herkes evini farklı yapacak. Ama daha herkes evini farklı yapacak dedik. Ama ben hayır dedim, böyle yapacaktım.
Ben de ayrı.
Onu da yapacaktım. O yüzden dedi ki herkes zaten kendi evini yapacak. Kıralım boşuna. Lan daha sandıklarımızı almadık ki içinde. Değil mi?
Evet.
Daha almadık ya.
Aa, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ev TNT ile patlandı da yani onu da söyleyeyim. Bunu unuttum mesela.
TNT ile, çakmakla, lavla.
TNT ile patlandı. Çakmakla yıkıldı. Lav lav. Arkadaşlar ondan sonra ben TNT'yi kapattım. TNT patlamasını kapattım. Artık ateş de yok. Ateş şeyini de yok. Yani onu da kapattım artık yani. Hani eğer Nether'a falan gitmemiz gerekir ya da portal yapmamız gerekirse açarım. Ama şu anlık kapatıyorum çünkü yani bir şey olur. Hiç de şey yapamayabiliriz. O yüzden hiç ona bulaşmadım. Arkadaşlar size böyle gördüğünüz gibi bir sürü elmasım var. Elimde böyle bak. Herkesin bu kadar çok elması var gerçekten.
Herkesin.
Herkesin değil aslında ama.
Abi yani herkesin çok var yani.
Evet. Gördüğünüz gibi bayağı bir elmasım şeyim var. Bu elmas blokları. Bu arada gerçekten bunları biz kastık bayağı bir.
Evet.
Hatta bir ara şey yaptık biz. Onu da söylemeyi unuttum. İlk bölümlerde ben arkadaşlar normalde bu seriyi çok sade yani çok boş çekiyordum. Öyle söyleyeyim. Çok sıkıcı çekiyordum.
Ama şu ya abi şu var ya, bir şey satan var ya, onu öldüreceğim ben ha.
Sade. Merhaba arkadaşlar. Öldür öldür. Lamalarını da öldür.
Öldürdüm onu.
Lamaları nasıl besleyebiliriz ama yok öldür ya lamaya.
Yok öldürdüm bile ben abi zaten.
Tamam.
Arkadaşlar işte ben ilk başta bu birinci bölümü falan varken bu serinin çok iyi normal sade gidiyordum. Sonra shader falan açtım. Onu yaptım, bunu yaptım. Sonra Eylül geldi. Küçük bir evim vardı.
Ay maden yaptık bir de onu sömürdük. Maden açtık gösterin.
Evet. Evet, şu alta gidelim arkadaşlar, gösterelim. Bu arada uçmayı sonra falan fark ettim. Yani uçmayı bile bu seride fark ettim, öyle söyleyeyim. Hani Elytra'ydı uçmayı, evet. Bilmiyordum yani. Çünkü hani bilgisayarda biliyordum ama işte telefonda nasıl olur falan. Oha, bug girdi. Kapının içinden geçtim. Kapı açılma sesi çıktı, içinden geçtim. Çok değişik. Arkadaşlar buradaki madeni sömürdük yani, bayağı bir sömürdük. Hatta evin lavları buraya kadar gelmişti. Ben en son burayı temizledim. Yani buraya kadar gerçekten şu alta kadar taş olmuştu buralar.
Gerçekten ha.
Yani bayağı bir temizledim. O kadar çok kötü lav koymuş. Yani o kadar çok lav koymuş. Hepsini suyla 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 düzeltmek bayağı yani çok zordu arkadaşlar.
Sandık var çok işimize yarıyor değil mi?
Evet.
En önemli şeyleri ben oraya koydum. Elmas, demir, hani her şeyimi oraya koydum resmen.
Bu arada arkadaşlar buradan oruç tutanların orucu kabul olsun. Amin. Onu da söylemeyi unutmayalım.
Ay ben şu mızrağı çok seviyorum ya. Hani uçuruyor ya suda.
Evet arkadaşlar. Üçlü mızrak.
Mızrağı çok iyi.
Değil mi?
Ha.
Ya şimdi gideceğimiz madenli bildiğin sömürdük. Tabi bazılarını almadık yani. Yani alacağımız şeyleri aldık yani, yeterli almadık. Hatta bir sürü obsidyen bile var hala. Yani gidip alabiliriz ama hiç almadık çünkü gerek yok bize.
Hiç gerek yok.
Bayağı bir obsidyenim var.
Ulaştık bile.
İşte yani şu an ben gidip size chest'imi göstersem blokları bayağı bir obsidyenim var gerçekten.
Abi senin şu an şeyini bekliyorum seni.
Çünkü önceden kestiğim için.
Dükkanında.
Öyle mi? O zaman ben geliyorum arkadaşlar. Çıkış tarafı da bu tarafta. Madeni gösteririm arkadaşlar. Bu bölüm biraz tanıtım bölümü gibi olacak. Etrafı gezdiriyorum size. Neden? Biraz da ne yaptığımızı size anlatarak gezdiriyorum.
Hadi gel.
Şu an geliyorum. Çok yavaş ya. Keşke bir bunun böyle kısa yolunu falan yapsaydık. Daha güzel olurdu. Maden çıkışı.
Hiç uğraşma.
Ama çok uzun sürer o. <clears throat> Benim birazdan ölmem gerekecek. Kendimi aşağıdan atacağım.
Geldin mi?
Geliyorum.
Oo ne kadar yavaşsın.
Karakter şu an hızlı koşmaya bastım, biliyor musun şu an? Hızlı koşuyorum. O kadar yavaş gerçekten ama. Ha, şu an bu merdivenler hızlı. Tamam, bu merdivenleri seviyorum.
Ne merdiveni ya? Sen neredesin?
Şu an çıkıyorum madenden.
Sen madende misin?
Evet, sen madende falan demiştin ya.
Hadi hızlı ya. Dükkandayım senin.
Hangi dükkandasın?
Onu da sen bulur artık ismini.
Büyük dükkanındayım ben. Gösterdim mi sana o dükkanı, büyük dükkanını?
Bu mu? Yok.
Büyük abi o. Büyük mü abi o?
Büyük.
Küçücük bir dükkan. Büyük dükkanına geldi. Abi sen büyük dükkanı gösterdin mi?
Gösterdim diye biliyorum ben.
Taşçı dükkanı.
Ha, taşçı dükkana mı gittin?
Abi sen hangi dükkandasın? Senin kaç tane dükkanın var? 3 mü 4 mü?
1, 2, 3, 4 evet.
3, 4.
Evet.
Ne kadar var abi senin dükkanın?
Var.
Ne kadar var?
Ha, çok var.
Daha ne kadar var diyor, çok var diyor.
Bu arada arkadaşlar bu taşçıyı kapattım çünkü herkes diyordu ki taşı gerekiyor zaten buradan hemen kazıyoruz falan diye. Burayı kapattım ama burası satışta. Almak isteyenler alabilir <laughs> diye satışa koymuşum.
Tam da ben de tam da onu diyecektim işte. Burada ne satacaksın sen?
Burada bir şey satmayacağım. Burası böyle boş duruyor. Eğer bir şey satmaya karar verirsem.
Abi göstersene ya dükkanı bana. Diğer dükkanını. Benim bildiğim roketçi hariç hepsini göster.
Tamam.
Hadi oduncuyu da gösterme. Bu büyük dükkan değil mi? Büyük.
Bu büyük dükkan değil.
Buna büyüğü var mı?
Bunlar büyüğü yok. Aslında evet bu büyük dükkan sayılıyor, doğru.
4 tane dükkanım var dedin. Oduncuyu biliyorum.
Doğru söylüyor. Bunu dükkan olarak saymıyorum ben aslında.
Taşçıyı biliyorum ve bana bunu da sayacağız.
Tamam o zaman 5.
5 mi? Hadi göster ikisini.
Tamam 1 bu zaten.
Bir. Bak bir roketçiyle bunu biliyorum, bir de oduncuyu biliyorum.
Ha o zaman bir tane var geride.
2 tane dedin ya. 5 tane dedi. Ama hasta mısın?
Tamam o zaman 1 4 diyeyim. Okey tamam 4 4 4.
Bunu saymıyor musun sen?
Aynen lan 4. Onu saydım 4 oldu. Yo onu sayınca 5 mi oluyor? Arkadaşlar benim beynim döndü.
Zaten 5 dedin ya bunu sayınca. <laughs> Delireceğim, delireceğim, vallahi delireceğim.
Ben de delireceğim gerçekten. Sana bir tane göstermediğim dükkan var sadece.
Tamam göster. 4 tane miydi? Ha?
4 evet. Onu sayarsak 4 evet.
Hadi göster.
Bak bu. Buradan diyoruz Kadir'in ekmek fırınına hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Ekmek mi satıyorsun sen?
Evet, ben burada ekmek satıyorum. Ama biraz çok değişik bir şey yaptım böyle.
Bunlar ne lan?
Bakayım bir. Ha, o Ercan'ın evi. <laughs> Ercan böyle bir ev yaptı sonra hiç kullanmadı Allah.
Ercan'ın şeyi.
Ercan'ın olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Köpeklerden.
Aa doğru la, o köpek abi videonun dakikasına bak da.
Evet 11 dakika arkadaşlar. Videoyu biraz uzun tutacağım. Çünkü size tanıtmak için bayağı.
Bu kimin evi?
Bu aslında bu benim dükkanım sayılır.
Umut'un mu? Senin mi?
Burada lapis satıyorum aslında. Ama şimdi lapisi koymadım buraya.
Aa bak bu da şey arkadaşlar, göster bak burayı.
Evet ha arkadaşlar burayı göstermeyi unuttum. Ben burayı yeniledim bir de sonra. Yani inek şeyi yaptım.
Lan inek var lan içinde.
Evet, inek yeri yaptım ben burayı. Çünkü bana şey gerekiyordu.
Yemek mi?
Ne denir ona? Deri gerekiyordu şey için. Kitaplık için. O yüzden inek yapıyordum ama buraya değiştirebiliriz.
Orası ne? Abi hayır. Başka bir şey diyorum sana ben. Burada örümcek falan yok mu?
Yok.
Abi bari 2 tane 3 tane şey koysaydın ya. Tek bir tane mi koydun? Çok yavaş doğuyorlar.
2 tane koydum.
4 tane falan koysan gerçekten çok olsun.
Ama biz gelince yavaş doğuyor. Neden bilmiyorum. Biz gidince bak geldik burada bekleyi biraz sonra çok dolacak burada ama.
Ulan!
Bu arada geçen zaten canım azdı, iyi vurdun her söyleyeyim. Bayağı canım azdı çünkü. Ve dolmuyordu.
Sana şey verseydim.
İyi ki vurdun.
Elma.
Olsun, başka bir şey olmaz.
Ben teleport olsana.
Sonra teleport olmaz. Şöyle.
Aa! Lan sandıkları açacağım ya.
Ne vuruyorsun falan diyormuşum.
Sandıkları açacağım ya.
Bak şu derileri falan alalım. Oo arkadaşlar. Aslında buradan biraz yemek kasmış olabiliriz.
Ya üf, ben buraya çıkacağım ya. Dur.
Sen burayı düzeltebilir misin? Ben çünkü çok beceremiyorum.
Dur abi ya.
Onu da söyleyeyim.
Tamam dur. Dur ben halledeceğim. Ben bir game mode'a girmem lazım ama şeyini almak için. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar o sırada ben de şu şeyi göstereceğim size. Şuraları göstereyim. Arkadaşlar burada ilk zamanlarda yaptığımız şeker farmı, şeker kamışı farmı var. Hala çalışıyor. O 17 var. Kaç zaman toplamayınca 17 tane birikmiş. Buradan şeker kamışı toplayabiliyoruz. Zaten bu klasik bir farm yani. Bunu çoğu yerde görürsünüz o farmı. Yani bazen göremezsiniz. Bazen o farm olmaz ama çoğu farm olur.
İnek nerede lan? İnek yazdım çıkmadı. İnek yumurtası.
Öyle mi?
Hı.
Bilmiyorum ki neden çıkmadı.
Neyse bir saat arayacak mıyım? Neyse arayayım bari.
İşte burada da değişik bir şey var. Kim yaptı bunu bilmiyorum. Katman kayası yaptı. Şuraya da birisi bir şey koymuş. Ama bu ne alaka? Onun hiçbir fikrim yok ama.
Ne yaptın?
Bakalım.
İçeriye mi girdin? Aa! Abi ne yaptın? Neredesin?
Dışarıdayım.
Abi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
İnekler çok doldu ve küçük inek geldi.
Dedim ben.
Oradan sığıyor ya.
Doğru. Ben onu düşünemedim.
Lan çok tatlı lan, olduğu yerde dur. Ay seni yerim. Ay seni yerim lan, çok tatlı. Sakın vurma, gel bak. <laughs> Yerim lan seni ben.
Vuruyorum, öldürüyorum.
Abi ya ben sana vururum.
Tamam. Av.
Yapma.
Yine 3 canım kalıyor ya.
Abi ya elma, sana elma vereyim mi?
Vurma. Versene be. 3 canım var.
Ah.
Arkadaşlar bu arada ben setimi çıkarttım. Setimi giyeyim ya. Çok <laughs> canım gidiyor.
Ah.
Wow, bu kadar vermeye gerek yok. Teşekkür ederim.
Abi.
Ben bir setimi giyeceğim ya.
Abi XV'leri alsana.
Hop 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 hop.
Abi ya şeyin adı neydi? Yumurtayı koyacağım bir şey var ya. Neydi onun adı?
Canavar canlandırıcı. Değil mi? Öyle bir şeydi. Canavar canlandırıcı.
Tamam aldım. Doğru.
Evet, burada kasklarım var. Bütün eşyalarımı buraya koymuşum ya ben. İşte bu arada buraları bayağı bir, yani bayağı bir eşyam falan filan var ya. Mükemmel. Harika ya. Şuraya da şöyle şunu koyuyorum.
Abi sen hiçbir şey habersizsin şu anda. Ne oluyor biliyor musun?
Fark ettim. Ben gidiyorum. Sen hallet.
Nereye?
Yukarıya göstereceğim arkadaşlar. Video çünkü çok uzuyor. 16 dakika var. Yani 16 geçiyor. Dakika var mı? Arkadaşlar şuraya birisi bir şey yapmış, hiç bilmiyorum. Ondan önce şunu göstereyim. Bu benim ilk yaptığım harita. Her yeri görmek için. Gidip her yerden bunları koydum yani. Şurada bir tane köy var. Oraya bile gittik yani. Oraya sömürdük yani. Burası hapishanemiz. Şöyle açalım, size göstereyim. Çok karanlık. Yani kim neden bu kadar karanlık yapar bilmiyorum. Burada küçük tuvaletimiz var. Burada hapishanemiz var yani öyle. Burada yemekhanemiz falan filan var. Normalde arkadaşlar şuradan bir merdiven vardı. Burada merdiven vardı. Kaldırmışlar. Neden kaldırmışlar? Hiçbir fikrim yok. Kaldırmışlar. Yukarı çıkılıyor yani. Orada da yemek yeme yeri gibi bir şey var yani. Burada normal çiftliğimiz falan vardı. Burada kim yaptı bunu? Efe mi yapmıştı? Umut mu yapmıştı? Bilmiyorum ama. Galiba Ercan ya da Efe yapmıştı bu evi. Ve Umut'a mı ne satmıştı? Burada birisinin yatağı falan filan var. Bir dakika dur, yazıyor.
Abi bayağı iki tane yapmışım.
Kapı turuncu boya.
Ne yapmışım biliyor musun? Bir tanesi yapmışım, diğerine yer hazırlamışım, yapmamışım. Bayağı yer yapmışım.
Allah'ım değil mi? Şimdi oraya gelmeden önce burada Kral Furkan'ın evi var. Oraya çıkayım mı? <laughs> Şimdi geri yapalım.
Kral Furkan'mış. Ha neresi kral lan onun?
Kral Furko. Kral Furko. Kral Furkan değil.
Bir tane yapmışsın abi. O yüzden yalan dolan oluyor. Mal ne?
Burası sınak ve mahkeme. Burada ilk yaptığımız şeylerden birisi, yapılardan birisi. İşte burada şey seçildi gördüğünüz gibi. Bak burada diyor ki mini flyer şey Ercan falan.
Valla ben bayağı bol bol yaptım biliyor musun? Şeymiş gibi.
Bakın burada ne yazıyormuş?
Kılıçmış gibi bol bol yaptım abi.
Yaz. Kadir yazıyor burada.
Valla 5 tane falan yaptım.
Bu arada.
Bakayım kaç tane yapmışım.
Şu altta da bir şey var. Yani sığınak yok yani burada sığınak var. Hani bir şey olursa buraya geliyoruz ve burada gidip de buraya Umut yaptı. Gidip de bilgisayar diye elmas bloğunu koymuş. Vallahi bayağı iyi bir düşünce yani. Ya bu güzel, bu güzel ama bak elime tavuk. Oha, burada tavuklar var. Tavukları pişirmişim. Acı her şeye gönder. Sürekli tavukları öldürüyoruz çünkü pişiriyoruz.
Aa bak böyle yaptım. Bak. Taşı da kırdım abi üstteki bak. Üstten taş uzatmıştım bak böyle çok yaptım.
Oo güzel.
Taşı uzatmıştın ya.
Arkadaşlar Eylül çok güzel yapmış.
6 tane yaptım. Sen taşı da uzatmıştın ya. O kötü olduğu için bir tane daha yaptım ben.
İşte bakalım yumurtadan tamam.
Tamam mı? Hatta bak bak böyle dolduracağım bak. Bol bol olsun.
Çok olur o zaman.
Bana ne?
Arkadaşlar şimdi yumurta var elinde bir tane.
Aa baksana ben o şey yapmışım.
Bakalım tavuk çıkartabilecek miyim?
Bitmez. Da ben buradan nasıl çıkacağım?
Tavuk çıkartamadım neyse.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Şuradan üstten kaza kaza çıkarız abi.
Arkadaşlar şurayı da anlatayım. Buradan bu arada şunlar çöp yani, onu da söyleyeyim yani. Bunun içinde bayağı bir çöp var gerçi. Buraya çöp gidiyor. Burada Ercan ve Kadir'in muhtarlığı. Ha, Ercan'mış. Diğer muhtar. Ercan ve Kadir'in muhtarlığı.
Zaten Ercan ve sen.
Buradan evet, Ercan çok troll bir arkadaşımız.
Ercan çok troll ya. Çok kötü.
Burada
Arkadaşımız aa.
insanlardan yani insanlardan demeyeyim de şeylerden bizim normal milletimizden aldığımız maaşlar, paralar var burada. Bunları çalmıyorum ben. Neden? Çünkü o kadar yani o kadar iyi bir şeyim ki, muhtarım ki o kadar. Öyle. Şurada crafting table falan var.
Abi.
Onu ben yaptım yani.
Abi sana güzel bir haberim var.
Burası benim yerim. Benim ismim bu.
Ne biliyor musun?
Ne?
Oraya git bak şimdi bana teleport ol istersen şimdi hemen.
Dur şu arkadaşlar. O 20 dakika olmuş video. Neyse biraz daha.
Hemen teleport ol.
Arkadaşlar şunu göstereyim Eylül. Okey. Tamam mı? Arkadaşlar burayı devlet okulu yazdım. Neden bilmiyorum. Devlet okulu daha iyi.
Hadi çok ama.
Burada matematik dersi sınıfı yaptım. En sevdiğim ders matematik olduğu için. Buraya da mat nokta yaptım. Burada da Kral Furkan'ın en sevdiği ders fen bilimleri dersiymiş. Burada fen bilimleri sınıfı yaptım.
Gitsene.
Çok az kaldı Eylül.
Sen doldurdun valla.
Sen ne için çağırıyorsun beni?
Teleport ol bana.
Tamam, burada yemek yeri var. Burada da VG tuvalet, VG bayan tuvalet.
Hala.
Şunu da göstermek istiyorum. Böyle açıyorsunuz. Sonra oturuyorsunuz. Kakamı yapıyorum. Sonra kalkıyorsunuz. Sifonu çekiyorsunuz böyle.
Teleport olur musun bana?
Tamam.
Ay pardon. Lan. Hala gidiyor. Abi.
Sen de hep ışınlanında vuruyorsun bana.
Ne yapacaktım şöyle. Bak.
O bayağı iyi oldu. Keselim. Oo Eylül arkadaşlar çok iyi. Aslında bu var ya şey çok iyi şey et kasarız. Yani deri kasarız.
Vallahi. Deri lazımsa o.
Bayağı.
Et lazımsa o değil mi?
Deri lazım olur ha söyleyeyim.
Yani acıktıysak değil mi?
Aynen.
Dur biraz yaklaşsınlar da. Korkuyorlar da. Biraz yaklaşsınlar.
Bir ara terzi falan yapalım mı lan? Bir şeyin terzi.
Ne geliyor mu?
Arkadaşlar sen bunu şehir olarak düşünebilirsiniz. Biraz şehir craft'a benzettik bunu.
Ne 4 leveldik.
Ben hala 24 levelim.
Leveldim.
Ben level alamıyorum. Neden bilmiyorum. Alıyorum ama çok az alıyorum.
Ha ben var levelimi harcadım. Harcamışım daha doğrusu. Hiç hatırlamıyorum. Harcadıysam artık yani.
Ben etleri alıyorum.
Tamam.
Oo bir sürü et var arkadaşlar.
Ama al.
Bunları iyi değerlendireceğiz biz. Bunları iyi değerlendireceğiz. Neyse bunlar kalsın burada. Biz gideceğiz artık. Videonun yavaş yavaş sonuna geleyim ben. Akşam da oluyor. Sabah yapayım. Arkadaşlar burada tarlamız var. Böyle. Daha ben şunları biraz yani düzenlemem falan gerekiyor. Siz bu videoyu şu an pazartesi günü izliyorsunuz ve şu anda zaten gecenin biri yani. Yani pazar günü çekiyorum. Pazartesi günü izleyeceksiniz zaten normal klasik. İşte bundan sonra şunu düşünüyorum. Yani pazartesiden başladık. Her gün bir Roblox videosu, bir Minecraft videosu gelecek arkadaşlar.
Şehir gibi oldu her şey var.
Değil mi? Yani bir Roblox videosu, bir Minecraft videosu gelecek kanala. Siz istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz.
Çok.
İstiyorsanız Roblox izlersiniz, Roblox sevenler. İsterseniz Minecraft izlersiniz. İsterseniz ikisini de izlersiniz.
Ha, bir konuda kötüyüm ne biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Bir konuda kötüyüm ne biliyor musun?
İstediğinizi izleyin.
Burası yeşil olduğu için.
Söyle. Bunu ben yaptım. Yapacak bir şey yoktu. Yani biraz da dekorlu yapayım.
Vardı.
Yani dekorlu yaptım. Biraz aslında dekorlu yapmaya çalıştım. Neden? Çünkü yer yoktu ve yapılacak bir şey yoktu.
Ay bu ne? Bu ne lan burada?
Onu Craft falan yaptı. Şuraya. Yemek yeme yeri yaptı.
Herkes bir yerde oturmuyorlar ki.
Şuraya da VG yaptı.
Bu lan yemeğin yanında. Mutfak yapmamışsınız, bunu mu yaptınız?
İşte.
Bir de yemeğin yanında, anladın mı yani?
Yemeğin yanında yaptı falan diyormuş.
Yemeğin yanında tuvalet yapmışsınız ya.
<laughs> Aklıma geldi. <laughs> Değil mi? Bak bu ben matematik sevdiğim için matematikte şey yaptım. Kral Furku da fen bilimleri seviyormuş.
Abi ben niye böyle konuşuyorum ki? Biliyordum ben bunu. Niye böyle dedim ki?
Bu arada arkadaşlar bunu göstermeyi unuttuk.
Niye?
Ey nişanlı Türk bayrağımız gördüğünüz gibi.
Aa, Game mode'a geçelim mi ona bakalım falan.
Yani bunu unutur muyuz? Bunu unutur muyuz? İşte ben bir yani yapacak bir şey yok. Game'imize geçelim be.
Öyle bitirelim.
Öyle bitirelim oyunumuzu.
Ama çok da güzel yapmadıydı Ercan. Kim yapmıştı bunu? Umut mu?
Umut yapmış sanki.
Çok da güzel olmadı ama neyse. Yapacak da bir şey yok şimdi.
Dur şöyle. Neydi? Oradan yanlış komutu kullandım. Neyse ben şu ayarlardan yapayım yani. Boşuna boşuna oradan yüklenmeyelim.
Gelsene abi.
Dur. Şu an şey geçmeye çalışıyorum. Çok yavaş lan. Bu arada arkadaşlar sizlerin istediği bir seri var mı? Yani şöyle söyleyeyim. Sizlerin istediği bir Minecraft düşüncesi var ya da bir fikri var mı?
Ne oldu?
Birisi bana vurdu sanki daha demin. Arkadaşlar şöyle gösterelim heyecanlı Türk bayrağımız. Yani yapabildiğimiz kadar bu kadar yani Minecraft'ta.
Sen yapmadın ki. Ay delireceğim. Çok kötü oldu.
Ama Minecraft'ta yapabildiğimiz bu böyle demeyin. Yani Minecraft'ta böyle yapılır.
Aslında daha güzel yapılırdı.
Daha güzel yapılırdı ama yani o kadar büyük yapılmadı tabii.
Ama olsun be. Bu Türk bayrağı.
Ama olsun sonuçta Türk bayrağımız şöyle öperim ben buradan böyle.
Ben de böyle. <laughs>
Gördüğünüz gibi mükemmel ötesi yani. Şunlar biraz bozuyor yerleri. Mesela bak şu an bu hani biraz bozuyor yani buranın yerine ya da şu bozuyor ya da şu bozuyor.
Abi şey yapalım mı?
Ama
Abi aklıma ne geldi biliyor musun?
ne geldi?
Herkesin baş harfini yazalım şuraya. Yapalım mı? Videoyu bitir istersen, ondan sonra zaten sonra gösteririz onları.
Arkadaşlar olabilir aslında güzel bir şey mantıklı. İşte ben videonun sonu bir de eşyalarımı düzenleyeceğim. Çünkü çok karışık eşyalarım var.
Şey yapacağım ilk.
Şu hani dükkanlarımın eşyalarını falan düzenleyeceğim. Bayağı bir işim var yani. Sonuçta buradan 4 tane dükkan bakıyorum.
Abi bence harfleri yaptıktan sonra sen gelirsin, tamam mı?
Tamam. Eylül dediğini şimdi yavaş yavaş anlamaya başladım yani. Bu arada Eylül çok güzel yapıyor lan. O kadar öyle yapacağını düşünmüyorum. Oo mükemmel. Mükemmel yapıyor arkadaşlar. Neyse videonun sonuna gelelim. Bir sonraki ne diyelim? Minecraft ekipli oyunu. Görüşmek üzere. Bu tanıtım videosu. Bu iş bir bölümle alakası yok ama bundan sonraki bölüm birinci bölüm olacak. Yani çünkü artık yani birinci bölüm olsun devam edelim.
Niye? Bence devam edelim.
Öyle diyorsun. O zaman arkadaşlar bu tanıtım videosu gibi olsun. Bir diğer bölümde 15. bölüm olacak zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki Ekle Survival'da. Bundan sonra harika Minecraft videoları gelecek. Mesela şehir yapma gelecek. Harika bir şehir yapacağım. Yeni bir şehir yapmaya başlayacağım. Yani yeni bir haritayı. Ben normalde önce bir şehir yapma haritası vardı. Onu yapmayacağım.
Abi şeyini, çubuğu yere değiyor muydu lan?
Yeni bir yere başlayacağım. Kendi çubuğu yere değer.
Yere değiyor muydu?
Değer. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimler açmayı ve yorumlara
Bilmiyorum da.
Ne diyeyim? Kadirlendin yazmayı unutmayın. <laughs>
Of abi neden birisinden laf çalıyorsun?
Yok bir tane laf söylemiyorum ki.
Belli.
Evet, her YouTuber'da böyle altta böyle bir şeyler olur ya. Yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve Kadir'in kesiyle görüşmek üzere. Kadir Oyun kanalında görüşmek üzere. Bay bay.